Merhabalar sevgili dinleyiciler. Bugün harika bir güne ve yepyeni bir programa hoş geldiniz. Ben Ayşe Paslanmaz, sizlerle birlikte Radyo 50 istasyonunda ve Kapadokya Haber'de bu özel yayınımızda köylerimizin kalbindeki değişim rüzgarlarını, yerel kalkınmanın en can alıcı hikayelerini ve değişim rüzgarlarını ve tabii ki toplumumuzun temel taşları olan muhtarlarımızın sesini sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Ve işte bu değerli çabaların bir parçası olarak bugün Özlüce Köyü'nden bir ismi ağırlıyoruz. Kendisi sadece bir köy muhtarı değil, aynı zamanda topluluğun refahı için çalışan, gelişmeleri yakından takip eden ve yöre halkının sesi olan bir lider. Sevgili dinleyicilerimiz, karşınızda Özlüce Köyü Muhtarı Sayın Hasan Gözderesi. Köyünde gerçekleştirdiği yenilikler, halkın ihtiyaçlarına duyarlı yaklaşımları ve elbette ki köyün geleceği için attığı adımlarla tanınıyor. Ve aynı zamanda da sosyal medyada oldukça popüler bir isim kendisi ve kendisini sizlere tanıtmak istiyoruz. Sayın Gözderesi, efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle Radyo 50 ve Ayşe Paslan hanımefendiye teşekkür ediyorum beni böyle bir programa davet ettiği için. Şöyle arz edeyim. Ben 2019 yılında Özlüce Köyü'ne muhtar oldum. Ben 50 yıl sonra İstanbul'daydım mesela.
Evet.
İstanbul'dan 50 yıl sonra köyüme geldim. 13 yaşında doğdum köye bir hizmet edeyim diye köyüme geldim. İlk başlattığım hizmetimiz şöyle arz edeyim.
Evet.
15 Temmuz'da ülkemizin kurtulmasında büyük hizmetler eden Nevşehir'imizin medarı iftiharı, şu anda Ankara'da Emniyet Genel Müdür Yardımcımız Mustafa Çalışkan köyüme davet ettim. Onun Kaymaklı yoluna Mustafa Çalışkan Caddesi ismini verdim. Kendisi de davetimize icabet etti. Sayın, şu andaki Çanakkale'ye giden Sayın Valimizle beraber.
Evet.
Ben onun adına bir orman yaptım. Dedim ki ben hatta dediler ki ya Mustafa Çalışkan kim dedi. Dedim eğer burada oturuyorsak, şu anda da bu programı yapıyorsak önce Cenab-ı Allah'ın sonra onun sayesinde. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu defalarda ifade etmişti. Kendisine teşekkür etti televizyonda. Ben de kendisine teşekkür ediyorum bir defa da. Bizim Nevşehir'imizin medarı, iftiharı, gururumuz şu anda Ankara'da Emniyet Genel Müdür Yardımcısı. Yakın bir zamanda da Asayiş'i de ona bağladı Sayın Cumhurbaşkanımız. Sayın Cumhurbaşkanımız da kendini çok seviyor. Biz de seviyoruz. Efendim ilk hizmetimi oradan başladım. Köyümde Yazın 3000 kişi yaşamaktadır. Kışın 1000 kişi yaşıyor. Bu köyün en büyük eksikleri benden önceki muhtar döneminde, yani köyde ezan okunduğu zaman köyün alt başında ezan duyulmuyormuş. Köye telefon açıp ezan okundu mu? Ramazan'da özellikle. Dedim ben bu eksikliği hemen gidereceğim. İlk işim 20 nokta hoparlör koydum. Bir bekçimde var, bir de bende var telsizde. Camiden ezan okunduğu zaman merkez her yerden duyulabilir. Herhangi bir şey, esnaf geldiği zaman, bir vatandaş bir kayıp olduğu zaman, biz anons ettiğimiz zaman köyün her tarafı duyar. Geldim iki, benden önce aynı askeri dönemdeki muhtarları, muhtarlıkta resimleri yoktu. Dedim ki bu benden önce muhtarlık yapan, hizmet edenler hepsine sırasıyla duvara çerçeve resimlerini astım.
Duvara resimlerini astınız. Maşallah, çok güzel.
4000 metre yol yaptırdım.
Evet.
Kanalizasyon yaptırdım 4000 metre.
Evet.
Yani ulaşımı, yani bu eksik bir köy dedim, ne eksik var? İki tane piknik alanı yaptım. Bunun içerisinde mescidi de var, affedersin, tuvaleti de var, pompası da. Yani aileler yazanlık, özellikle yazın çok geliyorlar, yoğunluğu da burada bir bu ihtiyaçtı şey için, piknik alanı için iki alana piknik yaptım. Yani bu vatandaşa bir çakıl yolunda sürekli kaza oluyormuş, dar bir yoldu. Ben orayı büyüttüm, oraya bir yol yaptım. 50 kamyon kum getirttirdim.
Evet.
Yollarımıza döktüm. Tabi burada özel idaremize de buradan teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Genel Sekreterimiz Sayın Kamil Duru'ya ve ekibine, müdürlerimize sağ olsunlar. 35 kamyon Nevşehir'de çıkma taşları aldık. Sayın buradan da belediye başkanımız Mehmet Sarvan'a da teşekkür ediyorum. Yani yollarımıza çıkma taşlar vatandaşlara dağıttık bunu. Yani hizmette dedik durmak yok. Ben aday olurken dedim ki ben bir dönem muhtarlık yapacağım. Dediler ki ya muhtar bu koltuğa oturan kalkmaz. Dedim ben eğer koltuk sevdalısı olsaydım bugün İstanbul benim Bahçeliev'de iki dönem meclis yaptım. Orada 1 milyon nüfus var. Yani şöyle ki 10 tane Nevşehir. O kadar yoğunluk var. Burada da tam Nevşehirler ağırlığı var. Ben kendi köyümün derneğini kurdum. Nevşehirler Derneği'nde yöneticilik yaptım. İki dönemde ifade ettiğim Bahçeliev'de meclis üyeliği yaptım. İstanbul'da Bahçeliev'de Nevşehirler hali yaptırdım ben kendi işimle. Gayretim meclis üyesiydim.
Maşallah fırtına gibi esiyorsunuz muhtarım.
Ben artı bir de şu var, Fenerbahçe'de ben Yüksek Divan Kurulu üyesiyim. Sürekli de televizyon konuşmalarım da oldu geçen de bir ay önce. Divan Kurulu'ndaydım.
Evet.
Vefa Bey de hemşerimiz biliyorsunuz Nevşehir'e bir kan merkezi yaptırdı. Bir fakülte binası yaptırdı. Vefa Bey'i de çok severim. Divan Kurulu Başkanımızdı. Yani Nevşehir'le ilgili, köyümle ilgili ne gerekiyorsa bunları yap. Ramazan'da en aşağı 500 aileye erzak dağıt yardım ediyorum. Tabii bunu İstanbul'da iş adamlarımızın katkıları var. Tabii onlar ismini şimdi vermek hoş olmaz.
Yapılan hayırlı şey olmaz. Gene bir iş adamımız, onun da ismini söyleyeceğim. Bunu da söylemeden geçemem. İş adamı Yaşar Eroğlu, Allah razı olsun, buradan kendine de teşekkür ediyorum. Bir taziye çadırı yaptırdı.
Biz de Yaşar Eroğlu'na selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Kendisi gerçekten Nevşehir için çok bir değerli insan, çok bir değer taşıyor. Nevşehir'in önemli bir değeri.
Ben isterdim ki keşke Yaşar Bey gibi 5 tane de olsa. Geçen sene Kaymaklı'ya bir taziye çadırı yaptı.
Evet.
Bu sene de bir Derinkuyu Belediyesi'ne yaptırdı. Bir de bize. Hatta Yaşar Bey'in ben de ismini Özlüce köyümüze atar, Yaşar iş adamımızın dedim. Hatta Yaşar Bey dedi ya buna gerek yoktu. Dedim hayır Yaşar Bey, senin bu hizmetin karşılığını biz hiçbir zaman hiç yapmam. Ben bunu kenara yazarım. Bu yazılır eser ortaya kalacak. Taziye çadırımız şu anda aşağı 5-6 tane cenaze oldu. Her şey çekip aracı traktörüyle götürüyorlar. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Yazlık Belediye Başkanımız Cengiz Çavdar'a da teşekkür ediyorum. Her sene bizim 10 tane mezar sırasını mezar kazdırıyoruz. Hazır. Eskiden elle kazılırdı. Şimdi artık milletin o şeyi kalmadı. Şimdi ne yapıyor? Belediyemizden getirdik. Sırasıyla mezar yeri kazdırdık. Kaymaklı Belediye'mizde de buradan Harun Bey'e de teşekkür ediyorum. Sağ olsun. O da yani bize ne zaman bir ihtiyacımız olursa Kaymaklı bize çok yakın olduğu için oradan büyük hizmet alıyoruz. Derinkuyu Belediye Başkanımıza Bülent Aksoy'a da teşekkür ediyorum. Onun da bize köyümüzle ilgili katkıları var. Yani köyümüzde çok şükür bir sıkıntı çektirmiyoruz. Köyümüzle ilgili ne şey varsa 30 yıllık siyasi tecrübemiz, 10 yıl belediyeciliğimize gelmemizin nedeniyle bu işleri bildiğimde bu iş benim işim dedim. Vatandaşa dedim size bir dönem muhtarlık yapacağım, ikinci dönem aday olursam bana oy vermendim. Verdiğim sözün halen arkasındayım.
O aday değil misiniz?
Yok kesinlikle ben hala vatandaş diyor ki ya diyor son gene aday olun. Ben diyorum ki eğer inanmıyorsanız getirin Kur'an'ı elimi basayım diyor. Ben eğer bir şey düşüncem olsaydı ben İstanbul'u bırakıp da buraya gel. Ama nedir? Köyüme bir vefa borcum var dedim. Doğdum köye vefa borcumu ödemek için geldim.
Ne güzel düşünmüşsünüz.
Hizmetim bittikten sonra inşallah 5 ay, buçuk ay sonra görev bittim artık tekrar İstanbul'a döneceğim.
Ama çok güzel hizmetler yapmışsınız. Köylü sizi bence bırakmayacaktır.
Ya köylü çok istiyor ile devam et diyor. Yok diyor. Ben verdim sözün arkasındayım. Ben bir daha olmak istemiyorum. Yeter.
Peki muhtar adayı olurken böyle söz verip de bazı sebeplerden dolayı yapamadığınız işler oldu mu?
Muhakkak bir iki tane var. Tabii onlara da uğraşıyoruz. Dere yatağımız vardı. Halen onun mücadelesi veriyor. Dere yatağımızı inşallah yaptıracağız. Onunla ilgili mücadelemiz var. Benim bir de 96 yılında muhtar olmadan bir yeraltı şehri açmıştım. Oradaki vatandaş görevli emekli oldu. Sonra vefat etti. Orayı şu anda dün de turizm müdürümüzle de görüştüm. İnşallah onun da gündeme alacağız. İnşallah bu konuda Sayın Valimi de ziyaret edeceğim. Kendisine de konuyu arz edeceğim. Eğer orayı da fazla eğer tekrar faaliyete geçirirsek hem Nevşehir'imiz hem ülkemiz turizmde bir gelir kaynağı. Çünkü rehberde Turizm Bakanlığı'nın rehberinde kayıtta var. Geliyor vatandaş ama memur olmadığı için geri dönüş yapıyorlar. Onun için inşallah orayı da bir faaliyete geçireceğiz.
Orada geçerse yani yapmadım inşallah bir hizmet kalmayacak düşüncesindeyim.
Ne güzel, ne güzel, büyük mutluluk. Peki muhtarlığınız süresince sizi çok duygulandıran, çok özel bir anınız var mı? Böyle yaptığınızda çok mutlu olduğunuz.
Ya muhakkak şimdi ben şunu söyleyeyim, yani bu belki reklama girmesin ama ben Bahçeli'de meclis üyesiyken görev bittikten sonra Kozaklı'ya gittim. Kozaklı'da bir kaplıcada iki tane beyefendiyle karıştım. Ben onu tanımıyorum. Dedi ki siz dedi Bahçeli'de meclis üyeliği yaptım, yaptım dedi. Yanındakine dedi ki bu arkadaş bana bir hizmet etti dedi. Ben bunu iyiliğini unutmam. Ne yaptım dedim. Sen dedi benim dedi yani haksız yere bir ceza uygulanmıştı. O encümende bu cezamı kaldırdın dedi. Onu ben hiçbir zaman unutmam. Onu benim için bir onur meselesidir.
Çok güzel.
Yani gene bir hemşerilerimize işte İstanbul Bahçeli'de meclis üyeliği döneminde 30 tane dükkan yaptım. Hal.
30 tane.
Evet, şu anda halen faaliyettedir orası.
Büyük başarı.
Evet, şu anda yani hani kendileri sponsor kendileri ama önemli olan ben meclis üyeliği. Arkadaşlarıma meclisten bunun kararını çıkardık. O zaman Sayın Cumhurbaşkanımız da belediye başkanıydı. Ben Bahçeli Belediye Başkanımıza dedim, Sayın Başkanım burada Bahçeli'de bir yoğunluk Nevşehirli var. İstanbul'da 250 bin Nevşehirli, Bahçeli'de de 50 bin Nevşehirli var.
Oo, büyük yoğunluk orada.
Dedim başkanım bak bu Nevşehirliler sizi hep destekliyor. Nevşehirlilere dedim burada bir hal yaptırın. Tamam dedi. Hasan Bey dedi. Sen dedi öncülük yap, ben yaptıram iyi olur dedi. Şimdi orayı yaptırdık. Şu anda hemşerilerimiz orada ticari alışverişini toptan ve perakende satışlarını yapıyorlar yani. Öyle bir eser de yaptım. O ben her gittiğim zaman benim için gurur verecek. Ben ondan iftihar ediyorum.
Maşallah, çok güzel. Biz de tebrik ediyoruz bu güzel çalışmalarınızdan dolayı.
Yani teşekkür ederim. Bize böyle bir konuşma fırsatı. Ben size teşekkür ederim. Yani ne yapalım? Buradan da Türkiye genelinde bütün muhtar arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Muhtar arkadaşlarımızı da kenara göz ardı etmeyelim. Onlarla bizim ne derler bir elin nesi var, iki elin sesi var. Muhtarlar hep güç birliğine beraber el ele verirse Türkiye'de başarılmayacak bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten muhtarlara çok önem veriyor. Kendisine de Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah razı olsun. Gerçekten ülkemizin yani ben asas Özal'ın yanında yetiştim. Ben rahmetli 8. Cumhurbaşkanımız Özal'la birebir telefonla ben görüşürdüm.
Ne güzel.
Yani ülkemizin kabuk değiştirmesinde büyük katkıları olmuştur. Ben daha önce Fenerbahçe Divan toplantısında da konuştum. Eğer bu hizmet değilse 1984 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın mali idareler vermiş olduğu imkanla Türk futbolunun başarısı bu Özal'ın derdim. Doğrusu budur. Eskiden bir İstanbul'da iki tane sahamız vardı. Bir top oynadı saha, çamur futbol. Bak maşallah milli takımlarımız ve Türk takımlarımız Avrupa'da başarı sağlıyor. Bu yani amatör takımlar bile çim sahaları var. Bu büyük bir başarıdır. Bu da Cumhurbaşkanımız rahmetli Özal'ındır. Sayın şimdiki 8. Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan da bu Cumhurbaşkanımız rahmetli izinde devam ediyor. O da büyük sporu sever. Sayın Cumhurbaşkanımız da kendisi futbol oynadığı için futbola çok önem veriyor. Burada da kendisine teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamı diliyoruz kendisinin.
Çok tatlı bir sohbetiniz var.
Teşekkür ederim.
Sizi böyle dinledikçe dinleyesimiz geliyor.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Peki yeni muhtar adayı olacak muhtar adaylarına ve muhtarlara neler söylemek istersiniz? Onlar da başarıyı yakalamaları için nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Şimdi şöyle bir konuyu da madem parmak basıp onu da açıklık getireyim. 1987 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız 8. Cumhurbaşkanı rahmetli Özal dedi ki bize İstanbul'da Ecevit'in toplantılara giden kalma DSP, yani ittifak yapmasınlar CHP ile diye. O dönem Ana Partisi ikinci seçimi de kazandı. Ben de rakibimi, aday arkadaşımızı, şimdi genellikle köy yerlerinde birbirlerine araya nifak sokarlar. Yani birbirine şey yaratırlar. Aslında dedim ki arkadaş sen adaysın. Arada herhangi bir şey duyarsan benimle ilgili ben seni ararım. Sen benimle ilgili duyarsan ara beni böyle. <laughs> Ben arkadaşlar her gün beraber oturdum, çay kahve içtim. Halen de öyle. Dedik ya vatandaşlar ya ben ilk defa böyle muhtar adaylarını böyle bir beraber oturup çay kahve içtim. Ne güzel bir şey. Ben bu rahmetli Özal'ın işte bize verdiği bu şey. Ben birliği beraberliği bozmadım. Şu anda da aday olacak arkadaşlara da muhtarlar davet edeceğim. Kendilerine diyeceğim arkadaşlar bu bir yarıştır ama birbirinizi kırıp dökmeyin. Eğer birbirinize muhalefet yaparsanız köy zarar görür. Bak ben şu anda benim hiçbir çok şükür ne şikayet şey oldu. Herkesin bir mutluyum ben. Hiçbir arkadaşımla dargınlığım, kırım. Ben zaten seçimi kazandım. Bu dedim bir yarıştı. Bundan sonra ben herkesin muhtarıyım. Bana oy veren de vermeyenlere de hizmet edeceğim. Hizmette bir ayrıcalık yapmayacağım dedim. Aynı şekilde devam ediyorum. İnşallah 5-6 ay sonra da benden sonra gelecek muhtar da aynı benim çizdiğim yoldan devam ederler. Dedim her zaman eğer benimle ilgili devlette yapacağımız herhangi bir şey varsa ben sizin gene emrinizdeyim. Çünkü ben 13 yaşında ayrıldım köye. 50 yıl sonra geldim muhtar oldum. Bir dönem dedim. İkinci dönem aday olursam bana oy veremem. Verdiğim sözün arkasındayım.
Çok güzel. Peki Nevşehir halkına, Özlüce köyüne nasıl bir mesaj vermek istersiniz son olarak?
Buradan şu anda dinleyen değerli hemşehrilerimize hepsine en derin sevgi, saygılarımı sunuyorum. Böyle bir programa tekrar beni davet ettiğiniz Nevşehir Radyo 50 programına davet ettiğiniz için size ve sizin şahsınızda programınıza teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Biz de gelmenizden büyük onur, büyük şeref duyduk öncelikle.
Biz aynı o şeref.
Evet sevgili Radyo 50 dinleyicileri ve Kapadokya Haber seyircileri, Özlüce Köyü Muhtarı Hasan Gözderesi ile birlikte olduk.
Kendisi şu anda Özlüce Köyü'nde muhtar ve bundan sonra da muhtar adayı olmayacağını duyurdu.
Doğrudur.
Bence bir kere daha düşünülmeli diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel hizmetler sunmuş. Devamı gelmeli diye düşünüyorum. Şahsım adına tabii. Bir kez daha düşünseniz mi acaba?
Bir de şey unutmuştum. Ben her üç tane ilk geldiğim muhtarlıkta traktör muayenesini köyüme getirdim.
Evet.
50 tane traktör muayenesini önümüzdeki ay içinde program aldım. Vatandaşı Nevşehir'e gidip de oradan kuyrukta sıkıntı çekmesinler diye önümüzde herhalde Kasım'ın ilk haftasında zannederim gelecek. Bu traktör muayenesini de köyde yaptıracağım. Vatandaşa civar köyleri de davet edeceğim. O vatandaşlar da gelsin. Yani Nevşehir'e gittiği zaman orada kuyrukta vatandaş muhakkak bir sıkıntı oluyor yani. Beklemesine kolaylık.
Yani muayene istasyonunu mu getireceksiniz?
Aynen, aynen.
O nasıl olacak?
Onu şöyle yok.
Gezici muayene istasyonları var mı?
Şöyle efendim Niğde'den gelecekler, Aksaray'dan.
Evet.
Arkadaşlarla konuştum. Onlar gelecekler. Köy muhtarlığımın önüne muayene şeyini, istasyonu şeyler arkadaş oraya davet edeceğim. Anons edip traktörle sırasıyla gelip herkes riayet ederek orada traktör muayenelerini de orada yaptıracağım. Son dönemde bir hizmet orada bir de kalsın. Bir de muhtarlığımın üst katında taziye evi yaptırdım ben.
Oo.
Daha önce benden önceki muhtar döneminde düğün salonu yapılmıştı. Orada bir tane odamız vardı. Orayı düğünlerde kullandı. Gene kullanıyor düğünlerde ama ben oraya taziye odası yaptım.
Evet.
Odası düzenledim. Şu anda cenaze şey olduğu zaman orada yapıyorlar.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Eğer gerekirse evlerine bu taze çadırımızı traktöre takıp evli kapılarının önüne götürüyorlar. Yani büyük bir hizmet ediyor elimizden geldiği kadar.
Her türlü hizmeti duydum ama muayene istasyonunu <laughs> köye götüreni hiç duymadım.
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
Çok ilginç bir fikir ama çok değerli, çok düşünceli bir fikir.
Evet.
Tekrar tebrik ediyorum sizi.
İnşallah benden sonra devam ederler bunu.
<laughs> İnşallah diyelim.
Biz dedik hep köy yenilikleri yapacağız dedik. Çok şükür elimizden geldiği kadar yenilikleri yaptık inşallah. Benden sonra devam ettirirler arkadaşlar. Bana bir ihtiyaçları duyarlarsa tecrübemden faydalanarak yardımcı olurum.
Arasınlar, bir telefon kadar yakınım diyorsunuz.
Tabii tabii gelirim, gelirim. İstanbul'dan gelirim yani, ben sıkıntı yok. Ben köyüm için, memleketim için, ben biliyorsun biraz önce ben kendi köyümün derneğini de kurdum. Özlüce Köyü'nün kurucu başkanlığını yaptım. Ondan sonra bir yıl sonra teslim ettim. Daha önce hemşerilerimiz başka yerlere gidiyordu, ya yabancı kahvelere gidiyor. Ya kardeşim yeriniz yok mu? Dernek kurun diyorlar. Dedim ama ben bu işe tamam soyunum. Her konuda maddi manevi imkanlarım, kendi imkanlarımı seferberlik ettim. Köyüme böyle bir dernek binası kurdum İstanbul'da. Bahçelievler'de, yoğunlukta bizim yanımızda. Şu anda
Yeri İstanbul'da Bahçelievler'de öyle mi?
tabii tabii şimdi benden sonraki arkadaşlar devam ettiriyor dernekte. Bir sıkıntı yok şu anda.
O çok güzel. Tekrar tekrar tebrik ediyoruz. Gerçekten böyle açıldıkça hizmet çıkıyor. Konuştukça güzel şeyler ortaya çıkıyor ve çok hoş bir sohbetiniz var. Sizi ağırlamaktan, Radyo 50 olarak, Kapadokya Haber ailesi olarak ağırlamaktan çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim.
Çok büyük bir memnuniyet duyduk. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, Özlüce Köyü Muhtarı Hasan Gözderesi ile birlikteydik. Yapmış olduğu hizmetleri bizlere aktardı. Köyünü ne kadar sevdiğini gördük, memleketini ne kadar sevdiğini gördük, Nevşehir'i ne kadar sevdiğini gördük, kalbinin hizmet aşkıyla ne kadar yandığını gördük. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Yani şurada bir şey daha söylemeden geçmeyeyim. Vefa Küçük, ben çok severim. Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Başkanı. Nevşehir'imizde bir Kapadokya'da bir üniversitede bir okul yaptırdı. Bir de Kızılay Kan Merkezi'ni yaptırdı. Bayram Sağlam yine ona keza bir bu engelli bir okul yaptırdı. Yakında herhalde bir aya kadar açılacak. Yani onlara da buradan teşekkür ediyorum. Onları da unutmayalım. Hizmeti geçenlere, Nevşehir'imize katkısı olan Yaşar Bey, biraz önce ifade ettim Yaşar Erol. Yani Nevşehir'imize hizmeti olanlar herkese buradan teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Radyo 50 ailesi olarak, Kapadokya Haber ailesi olarak bu memlekete bir tuğla kadar taş koyandan Allah razı olsun. Tekrar tekrar bu güzel muhabbet için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Bana bu konuşma fırsatı verdiğiniz için.
Ayaklarınıza sağlık. Evet efendim, bugünkü canlı yayın konuğumuz Özlüce Muhtarı Hasan Gözderesi oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yine bir başka yayında görüşmek dileğiyle hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederim.